Şimdi bugün boğaz çakrasıyla devam ediyoruz. Boğaz çakrası beşinci çakramız, tamam mı? Şimdi baştan neyle başladık? Kök çakrayla başladık. Sakralla devam ettik. Üçüncü solar plexus, dördüncü kalp çakrası, boğaz çakrası beşinci çakramız. Şimdi bizim alt çakralardan üst çakralara doğru giderken maneviyatın ve ruhsallığın arttığını söylemiştik. Tamam mı? Burada şimdi bizim alt çakralarda söyleyecek çok şeyimiz vardı. Burada bizim madde ile dünya ile olan ilgili kısımlarda çok fazla e, değişken vardı denklemde. Ama burada ruhani çakralara doğru, üst çakralara doğru geçerken bizim söyleyeceğimiz kelimeler az ama anlamları bizim için daha farklı olacak. Daha yoğun anlam içeren şeyler söyleyeceğiz. Boğaz çakrası adı üstünde boğaz, konuşmayla alakalı, yine bunun içerisinde işitmeyle alakalı ve sesle alakalı kısımları var. Bizim boğaz dediğimiz zaman boğaz çakrasının yeri itibariyle boğazın en oyuk kısmında yer alır. Burada oyuk kısmında e, yer alır ve nereleri komşu organlarına baktığımız zaman boğaz, boyun, çene, kulaklar, sesle alakalı, soluk borusu, bronşlar, yemek borusuyla alakalı. Burada bronşlar diyoruz, akciğere inmiyor. Akciğer hangi çakrayla ilgiliydi?
Kalp çakrası.
Kalp çakrasıyla ilgiliydi. Şimdi burada biz hani o kanallardan, boğazdan geçen yerleri söylüyoruz. Yemek borusuyla ilgiliydi ama mide nereyle alakalıydı? Solar plexusla alakalıydı, değil mi? Şimdi burada komşu organlarında tiroid ve paratiroid bezi var. Burada bulunduğu yer itibariyle. Burada da biz kulakları da içeren bölge olduğunu söylemiştik. Hani boğaz çakrasının kulakları da içerdiğini söylemiştik. Buranın duyusu ne? Mantık olarak işitme duyusu. Şimdi işitme duyusundan ziyade sadece işitme ile alakalı değil. Kulakları içerdiği için zaten işitmeyi tahmin edebiliyoruz ama aynı zamanda denge ile de alakalı. Bizim hayattaki kim olduğumuzun bir anlamda dengeyi nasıl kurduğumuzla alakalı. Buranın görevi zaten alt beden çakralarıyla üst beden çakraları arasında yer alıyor kalp çakrasıyla beraber. Dolayısıyla madde ile maneviyatın, madde ve dünya ile ruhsallığın arasındaki bağlantıyı ve dengeyi kuruyor. Tamam mı? Hani kulaklarla ilgili deriz ya, hem işitme hem denge organı. Hani derler kristaller var kulakta, işte vertigom var benim, eğildiğim zaman işte başım dönüyor, tam dengeyi kuramıyorum falan derler ya, bu da yine kulakla alakalı. Oradan aklınızda kalsın. Duyusuna işitme duyusu dedik. Şimdi burada bizim komşu olan organlarına baktığımız zaman biz bunların bir problem yaşadığımız zaman bu organlarda bir problem olmasını bekleriz. Boğaz, sesin çıkması ve işitme. Şimdi burada hani e, işitme engeli olan kişilerde bir konuşmayla alakalı da durum olur ya. Yani biz duyarak aslında konuşuyoruz. Tamam mı? Bunun bağlantısı bu şekilde.
Burada da nasıl bir şey oluyor? Biz boğaz çakrasıyla alakalı bir sıkıntı yaşadığımız zaman kendimizi ifade edemeyiz. Benim hemen sesim kısılır mesela. Benim vücudum bu şekilde dışa vurumu yapıyor. Burada ne olur? Kulaklar tıkanır, bir dolgunluk hissi olabilir, denge problemi yaşıyor olabiliriz. Yine bununla alakalı boğaz çakralarıyla hani doğuştan bir tıkanıklık, kapanıklık bir sorunu varsa ne olabiliyor? Tiroidleri olabiliyor, guatr tarzı bir şeyler olabiliyor. Tamam mı? Yine kulaklarında kalıtsal ya da doğumla işte ne olabiliyor? Kristallerde sıkıntı olabiliyor. Yani siz aslında burada kulaklarıyla alakalı bir sıkıntısı olan insana diyeceğiniz şey şudur. Hayatın dengesini bulamıyor bu insan, tamam mı? Boğaz çakrasıyla ilgili ve dengeyi neden kuramıyorsun? Bunu arayacağız altında. Bir insanın sesi kısıksa, tiroid problemi varsa sen neyi söyleyemiyorsun, neyi ifade edemiyorsun? Kendimizi ifade etmek aslında sadece sesle olmuyor. Burada biz duyguların dışa vurumundan bahsediyoruz, tamam mı? Duyguların dışa vurumundan. Kalp çakrasından anlatırken zaten ne diyorduk? Duygulardan bahsediyorduk ya. Yani kendimizin iletişim ve ifade, boğaz çakrasının ana tek kelimeyle özetleyeceksek bunu ya iletişim ya ifade deriz. Bu da sadece sözle, kelimeyle ya da sesle olmuyor. Duyguların dışa vurumu. Boğaz çakrasının ifadesi sadece sesle değildir, duyguların dışa vurumuyla alakalıdır. Ve bunun getirdiği davranışlar olur, değil mi? Şimdi biz işitme duyusu dedik ya burada. Hani şifacılıkla alakalı bir şeyleri değerlendirirken sadece dokuzuncu çakraya bakmıyorduk. Mesela ikiye bakıyorduk sakralda. Fedakarlık, empati duyusu var mı diyorduk. Bu ne oluyordu? Hani sünger şifacılar hatta herkesin stresini, sıkıntısını emebiliyordu. Çok iyi şifa yapabiliyordu vesaire demiştik. Kalp çakrası açık olabilmeli ki dedik. Hani insanların duygusal anlamda merhamet duygusuyla bunları anlayabilsin dedik, değil mi? Burada da şimdi hani biz ne dedik? Şifacılıkla alakalı bir şeyleri söylerken açıkladık. Sünger şifacılık, işte e, dokuzuncu çakranın ilgisi, kalp çakrası, bunları söyledik ya bağlantısı. Hani kalp çakrasındaki bağlantıyı tekrar edeceksek ne diyorduk? Hani kalbi geniş olmalı ki, değil mi? Hem empati duygusuna sahip olmalı, hem kalbi geniş olmalı. İşte e, solar plexusu iyi gelişmiş olmalı ki egodan yoksun olmalı ki şifacı olabilsin dedik. Burada da boğaz çakrası aslında diğer bir kriter. Boğaz çakrası çok volümlü olanlar, bu yine şifacılık göstergesidir. Tamam mı? Hani sadece bu insana çok konuşuyor vesaire denmez yani. Boğaz çakrası ciddi anlamda şifacılık göstergesidir. Buna çok iyi bakarız yani. Buradaki şifacılık nasıl bir şifacılık? Tamam mı? Burada duru işiti. Hani meleklerin sesini duyuyoruz ya, tamam mı? Buradaki şifacılık bu. Yani meleklerden bilgi alırsın. Buna duru işiti deriz. Gördüğün bir şeyler varsa buna duru görü deriz. Bu psişik ve telepatik yeteneklerle alakalıdır.
Buradaki şifacılık duru işitidir ve boğaz çakrası da bunun merkezidir. İşte kendini ifade edebilme, melekleri duyabilme, iletişim, bilgi, deneyim sahibi olmak, tecrübeli olmak, ilahi esin, ilham ve bilgelikle alakalıdır. Tamam mı? Buranın ilgilendiği şifacılığın konusu bunlardır. Şimdi bu hani her şey dedim ya dengede olmalıdır. Buranın dengede olması neden çok önemli? Bir kere ruh sağlığını korumalısın değil mi? Sen duyduğun şeylerin meleklerden mi geliyor yoksa kendin mi üretiyorsun? Nereden duyuyorsun? Bunlara emin olman lazım. Bu yüzden de kişinin ruh sağlığının dengede olması için, ruh sağlığının gerçekten iyi olması için kişinin bütün çakralarının dengede olmasını zaten önemli söylüyorduk. Bu çakrada dengede ve temiz kalmalı daima. O zaman gelen bilginin meleklerden mi ya da işte bize ilahi bir bilgi mi olduğunu, yoksa hani nasıl bir şey olduğunu, kendi iç sesimiz mi, içgörümüz mü, hani bunlarla alakalı olduğunu kişi ayırt edebilmelidir. Yoksa boğaz çakrası sağdan soldan her türlü bilgiyi toplar. Sen bunları süzgeçten geçirirsin. Komşuları ne? dört ile altı değil mi? dörtteki dört tercümandır demiştik, hatırlıyor musunuz? Yani ruhani aldığı bilgiyi tercüme eder. Boğaz çakrası da bunun ifadesini sağlar, dışa vurumunu sağlar. Tamam mı? Yani aldığın psişik bilgileri, altı ile aldığın bilgileri sen dört ile tercümanlığını yaparsın, süzgeçlerden geçirirsin. Ondan sonrasında da beş ile bunun dışa vurumunu, ifadesini yaparsın, eyleme dökersin. Bu yüzden de bunun şifacılık anlamında değerlendirdiğimiz zaman hayati bir önemi vardır. Tamam mı? Burada kendini ifade yeteneği, işte tepki verebilme. Hani bir insanın sadece kendini ifade etmesi bir şeylere cevap vermesi değildir. Tepki verebilmesi. Tamam mı? Boğaz çakrası kapalı olan insanlarda genel anlamda hem kendini ifade edememe hem de duygularını dışa vuramama bekleriz. Tamam mı? Bu tip insanlar duygularını dışarı vuramazlar. Burada ifade neydi? Tepki ve duyguların dışa vurumuydu değil mi? Bu çok önemli bir şey. Burası ifade merkezi dedik ya. Yani hem duyguların dışa vurumu hem de bunun ses olarak ifade edilmesiydi. Tamam mı? Şimdi burada boğaz çakrasının konularına baktığımız zaman birincisi değişime açık olmaktır. Yeniliği sever, özgürlükçü ruh, macera perest, keşif, kaşif, keşfetme, araştırmacı ruh varlığı, özgürlük, keyif ve haz almak mesela bunlar da var. Ki bunlar fazla olduğu zaman, dengesiz olduğu zaman keyif ve haz almanın e, o yüksek volümünden dolayı çapkınlık verebilir erkeklerde. Kalp çakrasıyla boğaz çakrası dengede olmayıp kalp çakrası yetersiz çalışıp boğaz çakrası çok volümlü olduğu zaman çapkınlık eğilimi verebilir. Tamam mı? Onun dışında yabancı dil ve ülkeler, Şaman ruhu, işte aura görebilme yeteneği, yine şifacılık demiştik. Yaratıcılık, dans, müzik, görsel sanatlar buranın konusudur. Tamam mı? Hem şifacılık hem de yetenek merkezi gibi, değil mi? Siz baktığınız zaman hani yabancı dil ve ülkelerde burası çok volümlü, e, nasıl bağlantı kuracağız? Burası çok volümlüyse önceki hayatlarında Avrupa'da çok bulunmuş deriz bu insana. Volümlüyse yabancı dillere çok yatkındır, kolaylıkla öğrenir deriz, tamam mı? Ya da kapalıysa yabancı dil öğrenerek, seyahat ederek burayı açar deriz. Yeniliğe açık olmak gerekir. Burası kapalı olduğu zaman kişi yeniliğe açık olmaz, saldırgan davranışlar sergileyebilir. Kendisini sözle ifade edemeyen insan davranışla ve sert tepkilerle kendisini ifade etmeye çalışır. Saldırgan bir şekilde tutumuyla ifade etmeye çalışır. Tamam mı? Saldırgan ve öfkeli bir tutum gördüğümüz zaman kendisini ifade edemeyen bir insan görürsünüz. Bir şekilde duyguyu dışa vurdurmak zorundadır. Tamam mı? Bunlara bakarsınız. Burada şimdi değişime kapalı olduğu zaman bir insan ensede, boğazda ağrısı oluşur. İnatçıdır bu tipler. O boynu tutulur falan böyle. İşte boğazı ağrır. Kendini hem ifade edemediği için, tamam mı? Hem ses kısıklığı olur. Şimdi buranın aynı zamanda şöyle bir ifade sıkıntısı var. Dini olarak baskıcı bir toplumda yaşıyorsan boğaz çakrası kapanır. Kapalıdır, tamam mı? O yüzden de hani yetişme tarzı, kişinin nasıl bir ortamda yetiştiği bizim için çok önemlidir. Bunları hani sorgularız. Deriz normalde işte kişi doğuştan volümlü. Tamam mı? Bakıyoruz boğaz çakrası ama baktığımız zaman bu kişi hiç konuşmuyor, kendini ifade etmiyor. Saldırgan davranışları var. O zaman ne devreye giriyor biliyor musunuz? Diyoruz ki bu kişi susturulmuş, kendisini ifade edememiş, dini açıdan baskıda bir, baskıcı bir toplumda büyümüş, çevrede büyümüş diyoruz. Bastırılmış diyoruz, tamam mı? Buradan da bunun yorumunu yapıyoruz. Burada da boğaz çakrası çok tahrip olduğu zaman ruh ve bedende ayrışma görülebilir. Yani ruh bedenden ayrılabilir. Denge dedik ya, ruhla, maddeyle ruhun dengesi dedik, iletişimi dedik ya. Burada dengesizlik olduğu zaman maddeden yani bedenden ruh ayrılabiliyor. Tamam mı? Bu çok çok önemli bir şey. O yüzden yani dört, beş ve altının birbiriyle içerisinde uyumlu olması ve dengeli olması, birbirini tamamlayacak şekilde olması bizim için çok önemlidir. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi boğaz çakrası bazen çok volümlü hareket eder. O an anlık baktığımız zaman dört ve altı hani daha stabildir ama beşte çok bir volüm gördüğümüz zaman o zaman ne deriz biliyor musunuz? Kişinin şifacılık yetenekleri genişliyor, artıyor deriz. Spiritüel kabı genişliyor deriz. Tamam mı? Bu da önemlidir. Bu anlık hani bizim numeroloji bakarken doğduğumuz andaki hallerine bakıyoruz ya, ama çakraların açık mı kapalı mı olduğu, ne durumda olduğunu biz hani başka yöntemlerle değerlendirebiliyorduk değil mi? Kendimiz elle hissedebiliyorduk, enerji akışına bakabiliyorduk, kristallerle bakabiliyorduk, sarkaçla vesaire, hissel anlamda ya da duru görüyle birçok yöntemi vardı.
Onun işte şu anki hani sürekli akış halinde onlar bir kapanır bir açılır, hareket halinde bunlar değil mi? Enerji merkezleri olduğu için. Ama o anda dört ile altı dengedeyken beşte aşırı bir faaliyet görüyorsak kişide spiritüel kabı genişliyor demektir. Şifacılık yeteneği artırıyor. Onun için alıcıları açmış demektir. Tamam mı? Onun dışında da biz şimdi e, enerji girişi e, yani vücutta beş çok volümlü oluyor ya, hani spiritüel kabı genişliyor dedik. Yani aslında bir enerji girişi var yoğun bir miktarda değil mi? Bu da insanda nasıl bir etki yapıyor biliyor musunuz? Hani kulak burun boğazı ilgilendiriyor diye boğaz çakrası. Bazen kişi hastalıktan bağımsız, mevsimden bağımsız olarak enerji gribi yaşar. Bu nasıldır? Bir haftaya da sürebiliyor da birkaç gün olur. Hiçbir şeyin yoktur. Kendini halsiz hissetmiyorsun, ateşin yok, hiçbir şey yok. Sadece burnun akıyor. Böyle bir, buna enerji gribi diyoruz, tamam mı? O zaman bilin ki halsizlik ve hastalık hali yoksa, ağrıyan başka bir yeriniz yoksa şifacılık yetenekleriniz artıyordur ve spiritüel kabınız genişliyordur ve bu zamanda burun akıntısı, hani bahsettiğimiz şey, e, hapşırma falan olmaksızın buradaki enerji gribi geçiriyorsunuzdur ve güzel bir şeydir, tamam mı? Bunu da buradan anlayabilirsiniz.
Burunda yara oluyor mu?
Yara şeklinde değil, o tıkanıklıkla alakalıdır, tamam mı? Onun dışında kapalı olduğu zaman hani dedik ya, kişi kendini ifade edemezse bunu duyguyla, tepkiyle ifade eder. Bu da ne yapar? Kişiyi takıntılı hale getirir. Öfkeli, inatçı yapar. Karmaşa vardır, dengesini saptırır. Dengeyi kuramadığı zaman kafasında da bir karmaşa vardır. Ve şeydir böyle hani aslında kendini ifade edemiyor ama söylediğinde bir şey yok, ifade yok ama yüksek sesle konuşur. Hani sesi yüksektir yani. Hani bazen ifade edemeyince kendine özgüvensiz olduğu zaman ses kısık çıkıyor, kısabiliyor. Ama çok yüksek çıkıyor ama konuştuğunda bir şey yok, bir mana yok, boş gürültü. Anladın mı? Kendini bir şekilde ifade etmeye çalışıyor. Yine e, bazen de bu dili kendisini ifade edemiyor ve kılıf buluyor. Kaba, sert konuşuyor kişi. Sivri dilli oluyor, kırıcı konuşuyor, öfkeli hareket ediyor ve kafasında da karmaşa hakim. Yeniliğe de açık değil, olduğu yerde çakılı kadro. O şekilde olduğu yere çakılıymış gibi davranıyor. Tamam mı? Bu değişime kapalı olmak çok insanları yıpratıcı bir şey aslında. Omuzlarına yük getiriyor. O yüzden de bunların böyle omuzları devamlı bir hareket halindedir. Boğaz çakra, yani omuzlarını sürekli hareket ettiren bir insan varsa ya yükü ağır gelmiştir ya kendisini ifade edemiyordur. Böyle omuzları çok hareketlidir, tamam mı? Bu da nedir biliyor musunuz? Aslında kendini böyle saldırıya karşı korumaya çalışıyor gibidir yani. Boğaz çakrası Kapalı olduğu zaman ya da tahrip olduğu zaman kişi kendini hani ifade edemiyor söyledik ya, ifade etmeye çalışıyor dedik ya. Ne? Sözle ifade edemediği zaman ne yapıyor? Davranışlarıyla kendini ifade etmeye çalışıyor ve kendini korumaya almaya çalışıyor. Tamam mı? O saldırgan tavırları bir, bir, hani kedi gibi düşünün ya. Hani kendisini korumaya çalıştığı zaman ne yapıyor? Tırmalar ya da sert hareket eder ya. Onun gibi düşünün, tamam mı? Ve şeydir hani ben buradayım demeye çalışır, ilgi çekmeye çalışır, ilgi çekmeye, konuşarak ilgi çekmeye çalışır. Ama genel anlamda bir mana yoktur. Boş, bir gürültülü bir konuşması vardır, tamam mı? O şekilde yani her zaman boğaz çakrası volümlü birisini gördüğünüz zaman her zaman bu hani şey demek değildir. Yani dengesiz olması diyorum. Hakkını veremediği zaman bunun dengesiz olması, kapalı olması ve çok açık olmasıyla aynı şeyleri yaratıyordu. Yani her zaman kendisini çok güzel ifade ediyor. Bu insanın konuşması dinlenir gibi bir durum yoktur. Tamam mı? Buna da dikkat edelim. Şimdi burada kalabalıktan çok bunalıyor bu tip insanlar. Dengesiz boğaz çakrası olanlar çok bunalır kalabalıktan, böyle üstüne üstüne gelir, dikkat dağınıklığı yaşarlar. Değişime kapalı ya bunlar hani. O zaman en ufak bir şeyin hareketinden, insanın hareketinden bile etkileniyor.